Evet arkadaşlar, yaklaşık 2 aydır beklediğimiz Greenote süpürgemiz geldi. Kutuyu hep beraber açalım istedik. Çok uzatmayı da sevmiyorum. Kutu açılışını yapıp içine neler var çok hızlıca geçeceğim. Sonra esas önemli olan bunun performansının nasıl olduğu ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Kutu yalnız göründüğünden, yani büyük bir kutu bekliyorsunuz ama bayağı küçük bir kutu geldi. Burada görüyorsunuz. Sonuçta bu zaten birçok video var. Kutusuyla her şeyiyle gelmiş. Kullanma kılavuzu. Dediğim gibi bunları hızlı geçiyorum çünkü ben bunları izlemeyi çok sevmediğim için çok önemsemiyorum. Torbasıyla. Burada gördüğünüz gibi her türlü ekipmanıyla gelmiş. Evet, çıkaralım. Çıkmıyor. O zaman tek tek alacağız. Borusu. Efendime söyleyeyim. Büyük şeyi. En önemlisi pili. Efendime bu neymiş? Şarj adaptörü. Kutusu. Küçük şeyi. Dediğim gibi bunlar çok önemli değil. Önemli olan işlevselliği bizim için. Evet. Evet, baktığımızda evet. Dediğim gibi kalın bir kutu ama küçük bir kutu. Bu da başka bir aparat. Evet, esas filtremiz. Bu da başka yedek filtremiz. Şu, evet, esas motorumuz bu. Her şeyi yapacak olan motorumuz bu. Dediğim gibi bütün parçalar gelmiş. Buradan tek tek devam etmiyorum. Hepsi gelmiş. Şimdi videoya bir ara veriyorum. Daha sonra performansını denediğim zaman onu da tekrar videoya çekeceğim. Görüşmek üzere.